Evet arkadaşlar, bugün bir gün okulda kalma çekiyoruz.
Baldi.
Oğuzhan yanımda. Baldi ne yapıyorsun la deli? Ne? Seni döveyim mi? Doğru mu okudum lan?
Doğru doğru.
Döv diyeyim ya. Lan sen beni mi dövdün lan?
Neyse videoda öyle şey yapma. Oğlum onu açma. Aa, şunu açma.
Şu oku kaldırabilir misin kanka?
Ne oku? He, tamam.
Evet kaldır.
Evet arkadaşlar açtık.
Evet başlıyoruz. Ok. Öğretmenim derse geç kalmadım değil mi? Öğretmenim vallahi kalmadım. Zopalamayın beni. Öğretmenim yapmayın.
Düğmeye bas da soruyu öğren.
Tamam öğretmenim, bu soruyu yaparım. beş artı iki. Ee, öğretmenim bu diyorum öğretmenim. Allah razı olsun öğretmenim.
Arkadaşlar bu arada bunu ben yaptım.
Lan kafam.
Oğlum zıplama yok ya Baldi'de.
Tamam öğretmenim, hemen sınıfa girelim.
Nasıl?
Buradan böyle. Kitap yok mu lan? Kitap yok mu? Bu oyunda kitap var mı?
Yok.
Ha yok mu?
Videoyu durdurma he.
Öğretmenim teneffüs zili çaldı. Ben mi? Tamam. iki artı beş. yedi. Başka sınıfa mı gideyim? Tamam öğretmenim. Buradan soruları bildim.
Yandın mı?
Şimdi karşı sınıfa geçeyim.
Evet evet hadi geç bakalım.
İnşallah zor sorular sormaz. Bu kızgın Baldi'ydi. Ananı soruları gördüm.
Bu kızgın mı bari?
Osursam şurada iyi olur.
Sorular değil ki onlar, cevaplar.
Bu kızgın mı bari?
Soruya bak ilk önce.
Abi.
Soruya bak, soruya bak.
Çok korkuyorum. Ama bundan kolay mı var? Baba, abi. Öğretmenim madalya mı? Sağ olun öğretmenim. Sınıf birincisi çıktı lan karşınıza.
Sınıf birincisi değil, okul birincisi.
Ay okul birincisi. Şaka. Lan bu kapı ne? Çiller var. Ali. Boşuna mı koydular lan bunları?
Başına mı kaydılar?
Oğlum ben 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 neden onları doldurayım oğlum? Baldi'yi full mü yapayım ben?
Baldi kesin full yaptı.
Açın kapıyı.
Seni izleyici moduna alayım mı bu arada? İzlesene her yer.
Poyraz abi. Bak.
İzleyici moduna alayım mı seni?
Kanka ama iki tane sınıf niye yaptın?
Oğlum ben iki tane sınıf var bir de.
Poyraz abi. Poyraz abi. Bak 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 okulda okuldan bu tek çıkmak istiyorsan kapıyı kır.
Zıplama da yok onda. Zıplama yok oyunda. Bak.
Beni mi çağırıyorsunuz öğretmenim?
Kırılmaz ki.
Lan nasıl abi?
Tamam. Bu soruları değiştirebiliyor musun?
Yok, değiştiremem.
Ne? Ne?
Ee, böyle alıyorum elinde, böyle soruları çözüyorum.
Bir yanlış yapayım. Aa! <laughs> Ne yazıyor lan burada?
Wrong. Yani yanlış.
Bari.
Yanlış gülen yüz. <laughs>
Ne bakıyorsun lan bana tipsiz?
Tabii.
Yanlış yaparsam döv dedim sen.
Niye zıplayamıyorum ki?
Oğlum Baldi'de zıplama mı var? Baldi'de zıplama mı var?
Neyse oturayım. Teneffüs bitti öğretmenim. Evet matematik yapıyoruz. Tamam öğretmenim. Buradan böyle. yedi artı yedi. Ben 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 ben. on dört.
Yedi dokuz.
sekiz artı sekiz. Ben ben ben. on altı.
Ağzını açsana.
doksan doksan artı doksan.
Bak elini tersini yersin ha.
Ee, ben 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 ben. bin.
Bu arada oyun konsoluyla oynayacağım mı?
Sonra sen gel bakayım öğret çocuğum.
Oyun konsoluyla oynayacağım mı?
Geldim. Allah.
Koyalım bak bir.
Oyun konsoluyla oynayacağım mı?
Evet.
Tamam.
Hadi koy da görelim.
Nasıl?
Abiciğim siz ikiniz.
Oyun konsolu modu var bu.
Herif siz bir
Oyun konsolu.
Bir dakika. Şunu düzelteyim hemen. Neyse.
Yani siz.
Bu ne?
Lan
O şey vurma. Bir de kırma.
Ha tamam. Bu ne?
bu
O da koyma veya açma kapıyı.
koymazsan koy bir.
Çocuklar sıkıntı yok değil mi?
Yok.
Hiçbir sıkıntı yok.
Anne var yalancı.
Ne?
Aa.
O bana dedi. O, o da, o da bak koy da göreyim dedi.
Kötü kelime deme. Hayır, ayıp.
Anne koy
Hayır.
Ya video çekiyoruz.
demedim ben sana.
Çıkın.
Dedi.
Oğlum şuna bassana artık.
Dedim ki yalancı dedim ki.
He doğru.
Oyun konsolu da bu.
Anne şunları al çantaya götür.
Ver.
Evet oturayım bari.
Dedin ki yalancı.
Umut. Nedim arayayım mı?
Öğretmenim Türkçe mi yapıyoruz? Tamam. Ha şiir mi?
Bana güç ver.
Şöyle. Atatürk'üm.
En sevdiği.
Atatürk sen beni korudun. Sen...
Lan ben korktum lan.
Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim? Gidemezsin oğlum. Niye ya? Niye niye niye?
Baldi'nin vurma gücü var mıdır?
Var. Ben bunun yanına niye gidemiyorum?
Evet, evet.
İçinden geçeceğim.
Ulan.
Beynine baksana.
Ben
İçine gir onun içine gir. Yani.
konuş mu diyeyim?
Benine bak.
Ne?
Seni döveyim mi?
Bir dakika.
Bu yanlış yaparsam döv. Bu da döv.
Biliyorum da soruyu değiştirebilmem ne nerede?
Şey yaratıcı modda oluyor.
Ha o zaman yapmayayım. Neyse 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 neyse.
İzleyici modunu alayım mı seni? İzle bunu.